Suyu şimdiki bedelle yaklaşık 100 milyonun üzerinde bir harcama yapılarak Yeşilyöremizin altyapısı da bitirildi. 2014'ten beri de yollarıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Şu anda Yeşilyöre mahallemizde eksik kalan mahallelerimizdeki yollarla ilgili de parke çalışmaları devam ediyor. Taziye evimiz var. Daha önce bir halı saha vardı ama küçüktü. Şu anda Yeşilyöre'mize yaklaşık 50 dönüm alan içerisinde baharda bitireceğimiz spor kompleksi ve piknik mesire alanımızın da açılışını hep birlikte yapacağız. İnşallah bu güzel mahallemizi daha da güzelleştirip şehirde ne varsa buraya da bunları getireceğiz. Tabii bu tür hayır işleri yapmak kolay değil. Cuma çıkışlarında 3-5 lira cebimizden çıkarıp veriyoruz ama İbrahim Arıcı amcamın, Yunus ve Ayşe Ceren büyüğümüzün yaptığı bu güzel hizmetleri, hayırları yapmak da kolay değil. Amel defterleri inşallah kıyamete kadar açık olur ve sayılarını da arttırır. Kendilerine bu hizmeti buraya yaptıklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu mahalle 3-4 yıl